Değerlendirme konuşmasıdır. Bük, bükülen bilek hepimiz için mutluluktur. Bugün bilek büküldü. Hata yok. Bilek büküldü. Sevgililer, bedenimdeki kürsü olan güçlü bilinçler benim bitki, hayvan ve tüm sessiz sayfalardaki ışığımda bileğimi büktüler. Niye söyleyeyim? Yasaları koyan birliklerin hepsi birlik tahdidi ile görev taşıdılar. Bir şey bir şeyin işçiliği ile olmaktaysa o şey hakikiyetin tekniğiyle olur. Ayrı gayrı yoktur. Her şey her şeyle. Bütünün güçlü koyuluklarıyla ortaklık içinde kayıtlıdır. Hazır olanlarla bu çalışma yaptı, yaptık, bu çalışma yaptık dediler. Ama bu çalışma yaptık dediler. Nefes yetmedi mi bu sesi doğru vermeye, yoksa böyle mi verilmeliydi? İşte bu kendi yüreğimde kendimden kendime otokontrol için ses kayması olarak devreye alınır. Çünkü bu bilgiyi okuyan kendi tekniğiyle bunu tamamlayacak, düzeltecek. Yani bir bilgi verildiğinde bu bilgide ters bir kayıt varsa herkes net bilsin ki o kasıtlı verilir. Orada okuyucu o sese kendi sesini düzeltip katar. Teknik olarak bu çok önemlidir. Beyler ya da beyler ya da beyler. Hep beyler derim. Hani bayanlar? İşte burada da yine bir ses tekniği vardır. Benim verdiğim hepinizin aldığı değildir. Çünkü ben orada birlik tekniğinden sesleşmekteyim ama verdiğim herkes için tahditlidir. O tahditli bilgi sizde tahditsiz biçimde dürümlenecek. Siz o bilgiye kendi bilişinizi katacaksınız ki orada tahditsizlik kodlanmış olacak. Hep bu şekilde çalışmalar yapılıyor. Tüm yasalar kapsamındaki kayıtlarımızda. Bizler bilgiyi verirken kırık kayıtlarla koyarız o bilgileri. Ve o bilgileri okuyanlar o kırıkları düzeltirler. Sessiz sayfalar seslenir. İş budur.
Bütün amacımız kontroldür. Kontrollü bilgidir. Hepinizin daha net anlayabilmesi için şunu söyleyebilirim. Bir, bir kaynakta bir bilgi farklı verilmişse diğer kaynakta o bilgi kodlanmış olmalıdır. Siz o bilgiyi okuduğunuz zaman o bilgiyi kodlamak üzere dürümlemelisiniz. Kendi yüreğinizi oraya katmalısınız. Aksi takdirde orada siz yoksunuz. Bu özellikle açıklanmak istenen bir husustu. Birlik kaplarına bilgi verirken o bilgiyi tohum olarak ekeriz. O tohum olan, olarak ekilmiş olan bilgi sizlerce yaşamsallaştırılır. Yaşamsallaştıran sizsiniz. Biz o bilgide sizin tahditli bir birleşik ışığınızı kodlarız. Siz orada kendi yoğunluğunuzu kayıtlarsınız. Bütün amaç sizi sizden dinlemektir. Birlik kaplarında bu hep vardır. Mer- merdivenlerin en altına inmedikçe en yukarıya ulaşma imkanınız yoktur. Bunun da ayrıca önemi büyüktür. Her dere Allah'a akmaz, öyle mi yoksa akar mı? Yahu önce bir bilişe ulaşın da sonra bu konuda kendi yüreğinizi dinleyin. Hadi bakalım, inelim merdivenlerin en altına. Ben aşağıların aşağılarına indim ve baktım ki sıfırdayım, sıfır frekansı. Orada hepimiz kırık haldeyiz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Son söz yok orada. Sadece kırık, kısır kayıtlar var. Ve bu kayıtlarla biz yaşama giriyoruz. Sıfır frekanstan. Bu frekansta ilim yoktur. Bu frekansta Kur'an yoktur. Kodlama, tohumlama yoktur. Hiçbir şey yoktur. Ama sığır değerinde bile değiliz orada. Kartalız, sadece kartal. Sığır değiliz. Kartal kodlayıcı değildir. Kokuyu almaz. Işığı tahditlemiş olma imkanı dahi yoktur. Ve orada kervan kontrol edilemez. Çünkü hiçbir şey biliş halinde değildir. Ve siz sınırsız ışığın kontrolündesiniz. Orada sizi sadece ışık kontrol eder. İşte kader dediğimizde budur. Siz o ışığın kayıtlarındaki bilişte kodlanmış ve kontrol edilmiş olarak bütündesiniz. Ama sizin kendi yüreğiniz kayıt dışıdır. Sizi kontrol eden o ışıktır. O ışıktaki tohumlar, o ışıktaki kayıtlardır. Sonsuz Sı- sıyrılışlar var orada. Sadece sıyrılış. Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Gözünüz kapalıdır. Gücünüz yoktur. Netice olarak yaşamsal dahi değilsiniz. Ummanda yoksunuz. Kör ve sağırsınız özet olarak. Ve daha ötelere ulaşabilmek için sizin için hakiki kaynaklar dünyaya çekilir mi? Yok, hayır, ilişle gönderilir. Onlar size bilgi verirler. Bilişleri var mı? Mutlaka var. Koruyucu mudurlar? Yok, hayır. Koruma imkanları yoktur. Çünkü sıfır frekansa inen o yolcularımız kendi yücelikleriyle tahditli biçimde bilişlerini kontrol ederek size bilgi verirler. Ve hak ettiğinizi alırsınız, hak etmediğinizi almazsınız. Ve burada hepiniz sığır dediğimiz o yoğunluğa kodlanıp varırsınız. Burada hepiniz sürü halindesiniz. Size verilen, size verilen sadece ve sadece alışınızla ilgilidir. Amin. Ve daha ötelere ulaşabilmeniz gerekir. Durgun sayfalarda bunların hepsinin bilinmesi gerekir. Kayıtlara girişiniz kartal olarak, kodlanmanız sığır olarak gerçekleşir. Bu sığır biliş halidir. Ve bunun içindir ki hepiniz dünya planında bir kaftan giyersiniz. Bu kaftan tek bir kaftandır. Hepinizin kaftanı aynıdır. Ve hepiniz o bilinçle kendinizi hakikiyete kodlarsınız. Sadece ve sadece bir kaftan. Ve orada ilim yoğunluğu artırılmak zorundadır ki ilmi bilebilmeniz için hakikiyete ulaşmanız gerekecek. İşte size peygamberler bu şekilde görevli olarak gelirler. Hepinizin yapması gereken o ilmi hak edip öğrenmektir. Öğrendiğiniz zaman sürüden ayrılırsınız. Peki canlarım, siz o sürüden ayrıldığınız zaman kader ne olur? Kader. Siz kendi yoğunluğunuzda, kendi tohumlarınızda, kendi kayıtlarınızdasınız. Ağır yük taşıdınız ama artık öz göç sizden olacak. Değerliler, işte sizin sürü, sürüyü terk etmenizden sonra artık öz geçiş sizinle olacak. Kim ki sürüden kopar, sürüden çıkar, kendine, kendiyle hak teknik ve kaynak olur.
Ve sizler yeni sayfalara varırsınız. İşte yeni sayfa ışık tohumlaması yapılan sayfadır. Orada aslan kayıtlarına ulaşırsınız. Aslan kayıtlarında siz öz söz söyleyecek güçtesiniz belki ama henüz hakikiyetiniz tam değildir. Böylelikle özgörev Allah'ın tahtından size verilmek istenir de sizin o gö- göz söz öz olma sürecinizin tamamlanması gerekir. Değerliler, şimdi dağlara, taşlara ışık veriyoruz ve diyoruz ki hepiniz öz, göz ve söz oldunuz. Son dönemde bu çok ger- gerçekleşmeye başlandı. Herkesin tahditsiz biçimde kürsi yaşamlara ulaşması budur. Öz, göz ve söz olmak. Değerliler, işte o zaman siz o tek olan kaftanın ışığından ayrıldınız. Kendi yoğunluğunuza vardınız ve kendi tahditli kodlamanızı yaptınız. Orada siz kaynaktasınız ve o kaynak tahditsiz olarak sizin kendi yüreğinizin kaydıdır. Ve şimdi eser yaptınız. Bu eser insan. İşte aslan sayfalanışı insan kaynağına sizleri taşıdı. İnsan. Ana kapı dört tanedir. Tüm insanlık için. Birincisi kartal, ikincisi sığır, üçüncüsü aslan ve dördüncüsü insan. Şimdilik dağlarım. Atlanta okuması dediğimiz okuma Amon toplumları için öz göç ilmiyle İslam türleri içinde kati kayıtlarla devreye alınmış olan bir yaşam sayfalanışıydı. Ve ana kapıyı kapattığınız zaman Amon toplumları sizsiz kalmıştılar. Bu sayfalar, sayfalardan itibaren tahditli biçimde Amon toplumları sizinle yeniden birlik kurmak üzere gerçek kayıtlarını sizlere indirmeye çalışıyor, çalışıyorlar. Amonların insan kaynaklarına varabilmeleri için insan toplumunun kendi yoğunluğunu kontrol ederek bütüne kaynak yapması gerekliydi. Ve bugüne geldik. Bugün etki alanımız geçişkenleşti ve birleşik ışığımız bütünün kürsi kodlamasını tamamladı. Öyleyse Kur'an toplumu yenilendi. Bu bir yenileniştir. Sığır olanın kendi yoğunluğunu, hakikiyetini kodlayıp aslan kaynağına varışı ve aslan tohumların kontrol kurarak ağır yükü hafifletip insanlaşmaları.
İnsan nefes ilmini bile bile bilene denir. O kendini bilir. Nefes Allah'ın tahtındandır. Oraya ulaşan kaftan giyer. İşte o kaftan ilmin kaftanıdır. Eğer sizler yeni söz söyleyecekseniz ilimle söyleyin. Çünkü ilim kapıları açar. Eğer sizler yeni sayfalanışta kendinizi kayıtlayacaksanız hakikiyetinizle kayıtlayın. Çünkü bu kayıtlar birleşik ışığınızı yakar. Ki eğer sizler nefes alıp nefes verecekseniz ilimle verin. Apronda bekleyen hiç kimse kalmadı. Bunu bilin. Çünkü hepsi birleşik ışık halinde bütünün kürsi yaşamlarına görevli olarak indiler. Dili Allah'ın olan, Ulular diyarının toplumu olan, birim kaynağında olan herkes ekiptir. Eğer ekip değilse katı olarak kontroldan çıkmış demektir. Sır dediğimiz ışıklarımızın çokları henüz kendi yoğunluklarını kodlayamadıkları için kaynağa umman olamadılar ve tahditli olarak kontrol kurmaya çabalamaktalar. Üstün bir çalışma yapmak isterdim bugün yine ama bugün bu çalışmayı daha sınırlı tutmam gerekti. Eğer daha güçlü bir bilgi akışı yapmış olsaydık, tüm yaşamların kontrolü kurulmalı ya da kayıtları katı olarak tabiata katılmalıydı. Değerliler, hadi bakalım buyurun. Ne diyorum? Biz bugün sınırlı çalıştık. Yaprak yaprak döküldü dürümlerimiz ve ışık yenilendi. Yaşam sayfalanışı yaptık. O halde sınır var mıymış? Bunu sizler söyleyin.
Hayır yok. Hayır yok.
İşte canlarım, isteğimiz budur. Ne verirsek verelim, itiraz edin. Ve deyin ki bu böyle değil. Dim, dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan oldu demeyin. Sizlere yeni dönemler için kendi yüreklerinizi bildirdik. Ağır yük hafifleyecek kesindir. Ve Şems'in, Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi evrimlerini yapanlar umutlarını kaybetmeyecekler. Eminim ki umutsuzluk yok. Koku güçlendi ve bu koku bütünün gücü haline geldi. Ertelenen hiçbir yürek yok. Türkiye özgür ve hakim bir ilim kayıtlaması yaptı. Ertelenen hiçbir kürsi kaynak yok.
Çakı çıkarmış, ilmi kesip kayıtlarından ayıracakmış. Öf canlarım, o ilim ağır ağır tüm yaşamları tohumlarken hiç kimse o ilmi kendi yüceliğinden kesip ayırmak kudretine sahip değildir. Bilişi olsun olmasın, özgür olsun olmasın, olmuş olsun olmasın, hepsi insan soyunun kurallarıdırlar ve ocakları muktediriyetle yanmıştır. Yangına dönüşmüştür o ışık ve ilim kapıları açılmıştır. Hepsine, her birine sevgi ve saygılar sunuyoruz. Bugün mutlu bir çalışmaydı yaptığımız ve kutsal ışığın en güçlü yoğunluğu buradaydı ve Beşir'in eşiğinde aşk, yüreğinde kahar olan ışığımız vardı ve tüm yeni tahtlar, yeni kaynaklar birlik kodlarıyla bütünlenmişti. Biz sizi sizlere verdik. İş buydu. Hey gök sözcülerim, insanlık ilmi budur işte. Şikayetim yok. Hepinizi kucaklıyorum. Şimdi dağlarım, yeni dönem için yeni bir çalışmayı devreye alıyoruz. Biliyorsunuz ki bugünkü çalışma Nova'ydı. Yeni dönemde yeni çalışma Lahkahar ilmiyle verilecek ve İmparatorluğun kürsi kodlaması yapılacak. Onun adı nefes olacak. Çalışmanız nefesle devam edecek. Her gün gök sözcüleri bizimle oldukça nefes birin sessizliğini, tüm yeşil renklileri, bütün kutsal ışıksız kaynakların hepsini katı olarak tohumlayacak güçtedir. Nefesiniz güçlü olsun, saygılar sunuyoruz hepinize.